Değerli gençler merhaba. Hedef Koçum kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videom sayısal bölüm için kaynak tavsiyeleri olacak. Kaynak tavsiyeleri çok çok önemli. Eğer seviyenize uygun bir kaynak belirlemezseniz o dersten nefret edecek, yapamayacağınızı düşünecek ve o dersi muhtemelen bırakacaksınız. Bundan dolayı seviyenize uygun bir kaynak belirleyip seviyeyi bir tık artırarak kolay, orta, zor şeklinde kaynakları çözerek o konuyu halledeceksiniz gençler. Kaynak tavsiyesi için şunu unutmamak gerekiyor. En az iki kaynaktan konu kavramasını yaptıktan sonra tekrarlar için üçüncü kaynak, dördüncü kaynak şeklinde gidebilirsiniz. Bazı dersler birçok kaynağı çözmeniz gerektirirken bazı derslerden de fazla kaynak çözmeden o konuları rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Gençler, Türkçe ve paragraf kaynakları ortak olduğu için bu videoda Türkçe ve paragraf kaynaklarını da söyleyeceğim. Türkçe paragraf kaynağıyla başlayalım. Paragraflar çünkü bizim için olmazsa olmaz. Hiç paragraftan benim bilgim yok hocam. Ben paragrafları sıfırdan öğrenmek istiyorum, taktikleri öğrenmek istiyorum diyorsanız Paragrafın Ritmi çok güzel bir kitap. Soru veriyor. Ondan sonra çözümlerini teker teker gösteriyor. Paragrafın Şifresi aynı mantıkla hazırlanmış bir kitap. Onun yanında taktiklerle paragraf, Arı Yayıncı'nın hazırlamış olduğu bir kitap. Daha sonra zaten diğer kaynaklardan da paragrafları çözebilirsiniz. Bazı yayınlar tamamen paragraf kitaplarını hazırlamış. Bunlar Toprak Yayınları olabilir. Limit'in Kronometre ve Fulliyen paragraf kitabı da olabilir gençler. Şimdi Türkçe kaynaklarla devam ediyorum. Kolay, orta, zor diye. Şunu tekrar tekrar ifade edeyim. Bu kolay, orta, zor. Araştırdığım, derlediğim ve öğrencilerimden aldığım bilgiler ışığında hazırlandı. Bazı kolay kaynaklar belki size zor gelebilir. Zor olan kaynaklar belki çok kolay, orta seviyede olabilir. Ama genel itibariyle kolay, orta, zor diye bu kitapları ayırmaya çalıştım. Kolay yayın, sınav, kültür ve hız ve renk olabilir gençler. Orta dereceli yayınlara baktığımızda Yayın Denizi, Palme, Benim Hocam, Bilgi Sarmal ve Merkez Yayınlar'da olabilir. Zor kaynaklar, Limit en üst seviye zaten, herkes bunu kabul etti. Karekök'ün farklı tarzdaki sorular var ama aşırı zor değil. Kolay ile orta arasında bir kaynak diyebiliriz. Paraf Yayınları da aynı şekilde olan bir kaynak. Geçiyorum matematiğe. Matematikten hiç temelim yok diyorsanız aktif matematik.
Hiç Matematik, Karekök sıfırı çözebilirsiniz. Yine Okyanus'ta kırk seansta olan bir kaynak. Onun yanında antrenmanlarla matematik var. Antrenmanlarla matematikte soru tarzı çok, soru çok fazla olduğundan dolayı bitirmesi geç olabilir. Hiç temelim yok diyorsanız, çünkü dört işlemle başlıyor antrenmanlar bire baktığımız zaman. Hızlı bir şekilde bitirip, ama bu hızlı dediğimde tabii ki en azından iki ay içerisinde bitirmeniz lazım hızlı bir şekilde. Çünkü eğer o dört kitabı dört beş ayda bitirmeye çalışırsanız zaten konular yetişmeyecektir. Orta dereceli kaynaklardan devam ediyorum matematikte. Toprak, Bilgi Sarmal, Yayın Denizi, üç dört beş yayınları kesinlikle tavsiye ediyorum zaten. Metin yayınları, zor kaynaklara geçiyorum matematikten. Gençler orijinal unutmayalım. Orijinal, orta ve zor arasında bir kaynak. Acil yayınları, Endemik, Bilfen ve Karekök. Karekök'ü mutlaka çözün gençler. Niye? Çünkü eski nesil sorular olduğundan dolayı sizi geliştirecektir. Bu sene biliyorsunuz T Y T'de aşırı yeni nesil soru beklerken eski nesil sorularında çok fazla olduğunu gördük. Geldim problem kitaplarına. Problem kitaplarına baktığımızda kolay olarak ben problemleri baştan öğrenmek istiyorum diyorsanız hiç problem değil. Kitabını çözebilirsiniz. Daha sonra bilgi sarmalı, toprak şeklinde devam edebilirsiniz gençler. Geçiyorum. Geometri. Kolay olarak Kafa Dengi'nin temel düzey kitabını alabilirsiniz. Karekök sıfır, Okyanus ve Metin yayınlarını alabilirsiniz. Geometri orta dereceli kaynaklara geçiyorum. Birey B, Yayın Denizi, üç D yayınları, üç dört beş yayınlarında çözebilirsiniz. üç D yayınlarını matematikte de kullanabilirsiniz. Yeni nesil sorusu çok fazla ve sizi geliştiren bir kaynak. Geometrinin zor kaynaklarına geçiyorum. Acil, nitelik, endemik kaynaklarında çözebilirsiniz. Fiziğe geldim. Kafa Dengi'nin turuncu kitabını, Eğitim Vadisi'ni, aktif fiziği kullanabilirsiniz. Bunlar kolay diyebileceğimiz kaynaklar. Orta dereceli kaynaklara geçtim. Palme, üç dört beş, Çap, nitelik, Yayın Denizi. Zor kaynaklar Nihat Bilgin'i çözebilirsiniz. Kafa Dengi, Karaağaç, M F yayınları ve Bilgi Sarmalı kaynaklarında çözmenizi tavsiye ediyorum. Kimya kaynağı olarak kolay kaynak diyebileceğimiz antrenmanlarla kimya yok sıfır, Miray, Okyanus'ta kırk seansta aynı şekilde kolay olarak tavsiye edilen kimya kaynakları. Orta, orta dereceli kaynaklara bakıyorum. Palme, Fen Bilimleri, Limit, Hız ve Renk, Metin yayınları gençler. Zor kaynak Orbital, Karekök, Aydın Yayınları, Bilgi Sarmal yayınları olabilir. Son dersimize geçiyorum. Biyoloji. Biyoloji Karekök sıfır, Okyanus'ta kırk seans, orta dereceli kaynaklara geçtim. Palme, üç D yayınları, Bilgi Sarmal, üç dört beş yayınları çözülebilir. Zor kaynaklar Paraf, fen bilimleri ki özellikle biyolojide hem Palme'yi hem fen bilimlerini çözmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. F D D ve Bilfen yayınları. Gençler biliyorsunuz bazı kaynaklar hem T Y T hem A Y T olarak veriliyor. Biyolojide bunlardan bir tanesi. Fen bilimlerine baktığımız zaman hem T Y T hem A Y T. Fiziğin bazı kitaplarında yine aynı şekilde birbiriyle bağlantılı olduğu için hem T Y T hem A Y T kitaplarında alabilirsiniz gençler. Sayısalcılar için tavsiye edeceğim kaynaklar bunlardı. Yine söylüyorum, tekrar tekrar ifade ediyorum. Bu söylediğim kaynaklar seviyenize, bazı kaynaklar size göre çok kolay gelebilir. Bazı kaynaklar orta dereceli gelebilir. Bu kaynakları aldığınızda zaten o konuları güzel bir şekilde bitireceğinizi düşünüyorum. Gençler, bu videonun da sonuna geldim. Çok beğendiğiniz kaynakları yorumları yazabilirsiniz. En azından diğer arkadaşlarınız da o yorumları okuyup ona göre de hareket edebilir. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Hedeflerde buluşmak üzere gençler. Esenle kalın, hoşça kalın.